ETV Türkiye'den hepinize merhaba sevgili ETV Türkiye izleyenleri ve takipçileri. Emeklilikte yaşa takılanlar. Gerçekten de mücadeleleri yaz kış devam ediyor. Çok işte sıcaktan bunalıyoruz. Geçim sıkıntısı artık tavan yapmış durumda. Bıçak kemiğe dayandı. Emeklilikte yaşa takılanlar her durumda, her ortamda bir şekilde mücadelelerini sürdürüyorlar. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Çok da haklılar çünkü hala emeklilikte yaşa takılanları erken, tırnak içinde söylüyorum, erken emekli olmak isteyenler olarak değerlendirenler ve böyle düşünenler var. Emeklilikte yaşa takılanlar işte erken emekli olmak istiyorlar, işte o yaşta bu yaşta 38 yaşında 40 yaşında emekli olunur muymuş şeklinde eleştirenler var. Aslında emeklilikte yaşa takılanlar kendi örgütlenmeleriyle sosyal medyada olsun, işte mecliste olsun kendilerini çok iyi temsil edip çok iyi ifade ediyorlar ve siyasetin gündemine de oturmayı başarıyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında yine göreceksiniz emeklilikte yaşa takılanlar bütün siyasi partilerin yine gündeminde olacak. Yine kendilerine destek veren partiler olacak. Ama emeklilikte yaşa takılanları anlamayanlara aslında olayı çok böyle doğru, çok net bir şekilde belki bir kere daha, bir kere daha, daha defalarca anlatmak gerekiyor. Çünkü emeklilikte yaşa takılmak demek erken emekli olmak istemek değil. Türkiye'de bütün evrensel hukuk kurallarına aykırı bir şekilde, dünyada hiçbir şekilde uygulanmayacak şekilde Türkiye'de yasalar geriye doğru işletilerek emeklilikte yaşa takılanlar mağdur edildiler. Yani bakın bu insanlar SGK'ya prim borçlarını yani yıllarca 20 yıl, 25 yıl, 30 yıl boyunca SGK'ya primlerini tıkır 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 ödediler. Devlet dedi ki şu kadar gün prim ödeyeceksiniz. O günü tamamladılar. Devletle yapmış oldukları, SGK ile yapmış oldukları sözleşmenin, anlaşmanın gereğini yerine getirdiler. Devlet de onlara dedi ki siz bu şartları yerine getirirseniz emekli olacaksınız dedi. Ve bu insanlar umutla yıllarca herkes gibi, hepimiz gibi emekli olacakları günün hayaliyle yaşadılar. Çünkü hepimizin çalışmaktaki amacı nedir? Emekli olduğumuzda huzurlu, sağlıklı, güzel bir şekilde torunlarımızla, çoluğumuzla, çocuğumuzla en azından geçimimizi sağlayarak, geçim derdimiz olmadan mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamaktır yani.
Ve bu insanların da tek amacı buydu ve yıllarca emekli olacakları günün hayalini kurarak yaşadılar ve emekli olacakları gün geldiğinde dediler ki hayır, sizi emekli etmiyoruz. Devlet bunu söyledi. Siz çok gençsiniz, emekli olamazsınız. Neden? Biz primlerimizi ödedik, günümüzü doldurduk, yıllarca çalıştık, bugünü bekledik. Hayır dediler, emekli olamazsınız. Ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan dedi ki işte emekli olacak 38, 40, 45 yaşında emekli olacak, sonra işte bir yerde çalışmaya başlayacak, çiftlik iş yapacak gibi açıklamaları oldu. Bir kere emeklilikte yaşa takılanların dışında emekli olanların çalışması Türkiye'de acı bir gerçektir. Yani acı bir gerçektir, bunu vurgulamak lazım. Çünkü emekli olmak demek artık huzurla yaşamak, istediği gibi yaşamak demektir. Ama Türkiye'de ne yazık ki emekli olanlar geçinemedikleri için, evlerinin geçimini sağlayamadıkları için, mutfaklarında tencere kaynatamadıkları için çalışmak zorundalar. Ve bunun adı çift dikişse, evet bu çift dikişi yapmak zorunda bırakanlar utanmalı, emekliler değil. Dolayısıyla emeklilikte yaşa takılanların da emekli olmak en doğal hakları. Belki işte tamam yasa değişebilir bir ülkede. Emeklilikle ilgili yeni düzenlemeler yapılabilir. İşte denir ki bundan sonra işte şu kadar gün çalışacaksınız, bu kadar prim ödeyeceksiniz. Bir de işte yaş şartımız var. Kadınlar için şu yaş, erkekler için bu yaşta emekli olacaksınız. Evet, yeni bir yasa çıkarılıp böyle bir düzenleme yapılabilir ki yapıldı. Ama hiçbir yasa geriye doğru işletilemez. Emeklilikte yaşa takılanların mağduriyeti de tamamen bundan kaynaklanıyor. Kendileri tam işte emekli olacaklarının hayalini kurduğu zaman, kurduğu sırada yok dediler, siz emekli olamayacaksınız. Şimdi ne oldu? Belli bir yaşa gelmiş, emekliliğini işte düşünürken belli bir yaşa gelmiş, işsiz kalmış, emekli olacaktı. Dolayısıyla yaşından dolayı iş bulamıyor, emekli de olamıyor. Hiçbir şekilde hiçbir geliri olmadan hem de Türkiye'nin bu koşullarında hem de Türkiye'de bu kadar büyük işsizlik varken, bu kadar büyük ekonomik sorunlar varken, hayat pahalılığı belki tarihteki en uç noktasına ulaşmışken, aldığınız para pul olmuşken, yani kazandığınız asgari ücret işte 2300 küsür lira, hani diyorlar ya en düşük emekli maaşı 1500 lira oldu diyor iktidar, biliyorsunuz. 1500 lirayla bir hesaplayın bakalım. Ayda kaç kilo peynir alabilirsiniz? Et yiyebilir misiniz? Belki bir kere, belki hiç. İşte kiranız, faturanız, çocuklarınız. Dolayısıyla Türkiye'de zaten hayat gerçekten çok zor.
Hayatın bu zor koşullarında hiçbir geliri olmayan nitelikli ve çalışmış, bu ülkeye hizmet etmiş insanların mağdur edilmesi kabul edilemez hiçbir şekilde ve emeklilikte yaşa takılanların yasası da bir an önce çıkmalıdır. Çok acil bir şekilde çıkmalıdır. Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar da mücadelesini çok güzel, çok sağlam bir şekilde sürdürüyorlar. Ben eminim ki meclis açıldığında emeklilikte yaşa takılanlar kendi gücünün farkına vardı. Kendi oy gücünün, oy potansiyelinin farkına vardı. Bütün siyasi partilerde bunun farkına vardılar. Ve çok ciddi bir şekilde emeklilikte yaşa takılanlar Türkiye'nin kaderini değiştirebilir. Hepimizin kaderini değiştirebilir. O oy potansiyeline ve oy gücüne sahipler ve şu anda da zaten kendileri emeklilikte yaşa takılanlar bütün sosyal medyada ve bütün mecralarda bunu dile getiriyorlar. Erken seçim istiyorlar hatta. Evet, bundan sonraki süreçte neler olacağını adım adım takip edeceğiz. Siyasilerle değerlendireceğiz, uzmanlarla değerlendireceğiz. Emeklilikte yaşa takılanların yasasının çıkması için mücadelelerine destek vermeye devam edeceğiz. Ve biz ETV Türkiye olarak buradan emeklilikte yaşa takılanların mücadelesini anlatmaya devam edeceğiz. ETV Türkiye'yi lütfen takip etmeye devam edin sizler de. Kendinize çok iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Ama biz ümidimizi yitirmeyelim. Cumhurbaşkanımız bize bir ses verecek.
Aslında emeklilikte yaşa maşa takılmadılar. Bir yasaya takıldılar. Ülkede para var.